Beyin büyüklüğü zeka ile orantılıdır. Nıt.
Mesela şimdi bunu özellikle burada Einstein'ın beyniyle ilgili çok konuşulur.
Evet.
Çünkü Einstein'ın beyni hep merak edilmiş ve evet çok büyüktür Einstein'ın beyni ve hakikaten de hükümet onayıyla Einstein'ın beyni öldükten sonra dönemin ünlü beyin cerrahlarından Roger Penrose tarafından inceleniyor.
Çok büyükmüş de herkesten de.
Ölçülüyor, patolojisine bakılıyor vesaire vesaire. Fakat şöyle bir gerçek var. Einstein'ın beyni aslında erişkin ortalamasının altında. Yani 1230 gram gibi bir ölçüm var.
Ha, ağırlık o ben <laughs> hiç öyle bir şeye inanmamak lazım yani.
Ağırlığı evet, yani böyle bir şey ilgili değil. Yani beynin büyüklüğüyle doğrudan zeka arasında bir bağlantı yok.
Hı hı.
Ve bu bilgiler de bizim ilk doğru bildiğimiz yanlışlardan bir tanesi. Bunlara şöyle de diyebiliriz. Bunlar beyin mitleri. Beyin mitlerinin en meşhurlarından bir tanesi Einstein'la ilgili. Tabii beynin büyüklüğünden ziyade nasıl çalıştığı, beynin çeşitli bölgelerinin birbirleriyle nasıl haberleştiği çok daha önemli.